Nakledilmiş ki yine bir gün mecliste vaiz ya dedik ya min kibarıl vaizin, çok büyük vaizlerden yani Mansur ibn Ammar. Daha hele en sonunda bir kıssası var acayip yani. Bir gün vaaz ederken biri üzerine şu mısralı yazılı olduğu bir kağıdı kendisine uzatmış. Kağıtta şu yazılı. Dindar olmadığın halde dindarlığı emrediyorsun. Tabip halkı tedavi ediyor. O ise kendisi hasta yani. Yani sen insanlara bir şeyler anlatıyorsun ama sen hastasın. Yani nasıl tedavi edeceksin insanları? O mübarek de Mansur İbn Ammar da şöyle cevap veriyor arkadaşlar. Be adam, sen benim sözümle amel et. Zira sözüm ve ilmim sana faydalı olur. Amelde kusurum ise sana ziyanı olmaz ya. Söze bakın arkadaşlar ya. Yani benim söylediğim söz Allah'ın sözü, peygamberin sünneti. Sen onunla amel et kardeş. Hani adam bir tanesi Allah etmesin hocaların, şıhların veyahut da İslami meclislerin biri bir şeyle imtihan olduğu zaman herkes hemen ne yapıyor? İslam'a saldırmaya başlıyor. Ya işte hoca değil mi, işte şık değil mi, hoca da şu şeyle değil mi? İslam'a saldırmaya başlıyor. Ya diğer taraftan tamam her türlü haltı yiyor, hiç o paraya bir şey dediğin yok, dünyalıya bir şey dediğin yok. Bak mübarek ne güzel söylemiş yani. Benim sana söylediğim, benim sözümle amel et, zira sözüm ve ilmim sana faydalı olur ya. Fakat diyor ameldeki kusurum ise sana ziyan olmaz. O kendisinin yani hiç kimsenin yaptığından İslam sorumlu tutulamaz ki. Herkes kendi yaptığından hesaba çekilir. Yani o kişinin yaptığı İslam'ı bağlamaz. O kişinin yaptığı hatta dini bağlamaz yani. Onun için o mübarek ne diyor? Oğlum sen sana ziyanı olmaz ya.